Merhaba arkadaşlar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından kimya öğretmeniniz İhsan Bozkurt. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu 3 Adım TYT Kimya kitabındaki soru çözümleriyle devam ediyorum. Bugünkü konu başlığımız kimyasal tepkimeler, kimyasal tepkimelerde hesaplamalar konusu çocuklar. Şimdi birinci sorumuzla çözümlere başlıyorum çocuklar. Birinci sorumuz ne demiş? Yukarıda şekiller verilmiş ve görsellere göre ifadelerden hangisine ulaşılabilir demiş. Görsellerde birinci görselde travertenler kalsiyum bikarbonat açısından zengin olan termal su kaynakları suların havadaki oksijen ile temas etmesi sonucunda kalsiyum karbonat katısının çökelmesi ve zamanla sertleşmesiyle oluşur. İkinci görselde asitik olan limon suyu yapısında bazik özelliğe sahip kalsiyum karbonat içeren mineraller içeren mermer yüzeylerde iz bırakır ve zamanla aşınma gözlenirmiş. Metaller nemli havalarda uzun süre bekletilirse havadaki oksijen ile tepkimeye giriyorlarmış. Buyurun bakalım nelere çıkartabileceğiz. Bazı doğal güzellikler çözülme çökelme tepkimesi travertenlerde gördüğünüz çocuklar ile oluşur, doğru. Gıdaların yapısında bulunan bazı maddeler mermerden yapılmış eşyalara zarar verebilir. Limon suyunun mermeri aşındırması, demir metalinin paslanması yanma tepkimelerine örnektir. Çünkü havadaki oksijenle ne yapmış çocuklar? Tepkimeye girmiş. Birinci sorunuzun doğru cevabı Edirne olacaktı. Kimyasal tepkimelerde atom tür ve sayısı her zaman korunur çocuklar. Tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde ABCD katsayıları aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir demiş ikinci sorumuz. Hadi denkleştirmeye çalışalım çocuklar. Bakın şu bildiklerimizden yola çıkalım. Şurada 16 tane hidrojenim var benim. Burada sadece bu 2 tane var. O zaman D dediğim şey ne çocuklar? 8 olacak. Şu şıklar elendi. 8 tane olursa 8 oksijenim var demektir burada. Başına 8 koysam. Buranın 8 olabilmesi için A'nın ne olması lazım? 2 olması lazım. A'yı da 2 buldum canlar. 2 tane potasyumum var. Karşıda 1 tane potasyumum var. O zaman ben C'yi de kaç alacağım? 2 almam gerekiyor ki ne olsun? 2 tane potasyumum olsun. Başka hangi şık kaldı? B kaldı. 16 tane klorum vardı benim burada. 2 klor burada. O zaman 14 klor kaldı.
Doğru mu? Şurada 4 tane var. 10 klorum kaldı. O zaman B'nin kaç olması lazım? 5 olması lazım. Doğru cevabınız B seçeneği olur. Geldim 3. soruya. 3. soru diyor ki kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin atom tür ve sayısı ürünlerinkine eşittir. Eşit değilse tepkimenin uygun katsayılarla denkleştirilmesi gerekir. Bu bilgiye göre aşağıdaki tepkimelerden hangisinin denkleştirilmesi gerekir çocuklar? Bakın bu işin kolay bir yolu var. Kolay yolu nedir? Giren ve ürünlerdeki oksijen sayısına bakarsın. Oksijenler denkse tepkimen denk demektir. Girenlerde kaç oksijenim var? 2. Burada kaç oksijenim var? 2 oksijenim var. Bu tepkimem denk. Burada kaç oksijenim var? 6 burada. Bir tane de burada var. Unutmayasın 7. Burada 2 kere 2 4. 3 kere 1 3. 7 tane oksijenim var. Bu tepkimem denk. Kaç oksijenim var burada? 2 tane. Burada 1 burada var. Bir tane de burada var. 2. O zaman bu tepkimem de denk. Burada kaç oksijenim var? 2. 2 burada. 6 da burada. 8 oksijen. O zaman D şıkkındaki tepkimenin ne olması gerekiyor çocuklar? Denkleştirilmesi gerekiyor. Dördüncü soru diyor ki alüminyum karbürün suyla tepkimesi verilmiş. Biz bu tepkimeye organik kimyada özel metan eldesi diyeceğiz çocuklar. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde girenlerin katsayısı toplamı <coughs> kaç olur demiş. Bakalım tepkime denkleştirilirken hangi sıraya göre denkleştiriyorsunuz çocuklar? Önce metalleri alacaksın, sonra ametalleri alacaksın, sonra hidrojeni, en sonunda neye bakarsınız? Oksijene bakarsınız. Oksijenlerin de denkse problem yok demektir. Kaç tane alüminyumum var burada? 4 tane. Burada kaç tane? 1. O zaman burayı kaçla çarparım? 4 ile çarparım. Kaç tane karbonum var burada? 3 tane karbonum var. Burada bir tane. O zaman burayı kaçla çarparım? 3 ile. Şimdi geldim hidrojene. 3 kere 1 3 çarpı 4 12 eder. 12 de burada var. Ne yaptım? 24. Buranın 24 olması için suyu kaçla çarparsınız? 12 ile çarparsınız. Oksijenleriniz denkse problem yok. 3 kere 1 3 çarpı 4 12 oksijen. Burada oksijenim yok. Burada kaç oksijenim var? 12 kere 1 12. O zaman tepkimeyi denkleştirdim. İstediği ne? Girenlerin katsayılar toplamı. 12 burada, 1 de burada, 13. Doğru cevabın Diyarbakır olur. Beşinci soru, yukarıdaki kimyasal tepkime denklemi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğine göre X ve Y katsayıları Seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Kalsiyum kaç tane burada? 3. Burada 1. O zaman X yerine ne yazarım ben? 3 yazarım. Başka ne var? Fosfora bakın. Burada kaç tane fosfor var? 2 tane var. Burada kaç tane var? 2. Problem yok o zaman. Neye bakarım? Hidrojene. Bakın buraya 3 yazmıştım. Dikkat edin. 2 kere 1 2. Çarpı 3 ne yapar? 6. 2 kere 3 6 da burada var. Ne yaptı? 12. Y'nin kaç olması lazım 12 hidrojene sahip olabilmem için? 6 olması gerekiyor. 3 ve 6 A seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabınız A olur. Altıncı soruda kaç tanesi kimyasal tepkimedir çocuklar? Bakalım kalsiyum karbonattan kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazı oluşmuş, kimyasaldır. Yeni ürünler elde edilmiş çocuklar. Bakın ikinci tepkime katıdan sıvıya geçme fiziksel bir olaydır çocuklar. Üçüncüsünde NH3 gazının suda çözülme denklemi verilmiş. Gazların suda çözülmesinin tamamı fizikseldir ya da kimyasaldır denmez. Ama NH3'ün suda çözülmesi nedir? Kimyasaldır. Bakın bunun adı şeker. Şekeri ne yapmış? Suda çözmüş. Sulu çözelti elde etmiş. Yani fizikseldir. Burada metalin oksijenle yanma tepkimesini görüyorsunuz. Nedir çocuklar? Kimyasaldır. O zaman 6. sorunun cevabı ne oldu? 3 oldu. 3 tanesi kimyasal, 2 tanesi fizikseldir çocuklar. Diyor ki 160 gram karpitten tam verimle normal koşullarda kaç litre asetilen gazı elde edilir? Bakın çocuklar, kimyasal tepkimelerde siz elinizdeki maddeyi, elinizdeki miktarı, bu gram da olabilir, tane de olabilir, litre de olabilir, hiç fark etmez. İlk yapacağın hareket ne? Bunu mole çevirmek. Önce kalsiyum karbürün 1 molüne bakın çocuklar. 1 mol kalsiyum karbür kaç gram eder? Kalsiyumum 40 artı karbonum 12 çarpı 2'den ne yaptı? 24, 40 daha 64 gram yaptı. Doğru mu canlar? Evet. Peki bana verdiği kalsiyum karbür ne kadar? 160 gram. 160 gramım kaç mol yapar çocuklar? Yapacağınız işlem sonucunda bakın küçük bir hesap yapalım.
160 bölü 64 diyeceğim değil mi? Şuradan 160 bölü 64, o da ne yapar çocuklar? 2,5 mol yapar. Peki geldim şimdi. Bak şuraya 2,5 molü yazayım. 2,5 mol. Şimdi kimyasal tepkimelerde katsayılar konuşur çocuklar. Eğer tepkimeniz denkse sadece katsayılarına bakarsınız. 1 mol kalsiyum karbürden çocuklar kaç litre asetilen gazı? Asetilen dediği şu. 1'e 1 mi? Doğru. O zaman 2,5 molden kaç mol elde edersin? 2,5 mol asetilen elde edersiniz. Normal koşullardaki hacmini istemiş benden. Doğru mu? O zaman ne diyeceğim? Benim 1 molüm NŞA'da 22,4 litre hacim kaplar. Bende kaç mol var? 2,5 mol var. 2,5 molüm kaç litre hacim kaplar çocuklar? O da cevabınız ne çıkacak? 56 çıkacak. 7. sorunuzun cevabı C seçeneği olur. Bakın bir tane kimyasal hesaplama sorusu daha geldi. Ne demiş? 13 gram X metali yeterince HCl çözeltisiyle artan ısı tepkime sonucunda 4,48 litre. Kimyasal hesaplama sorularında sizin gramla, taneyle, litreyle bir işiniz olmaz. Sizin işiniz neyle olur? Mol ile olur. O zaman önce diyeceğim ki benim 1 mol NŞA'da 22,4 litre hacim kaplıyorsa bana verilen litre ne kadar? 4,48 litre. Bakın 2 ile çarpıp 10'a bölmüş. O zaman sen de 2 ile çarpıp 10'a bölersen ne yapar? 0,2 mol yapar. Molü bulduktan sonra getir yerine yazarım. Bakın 0,2 molü yerine yazdım. Olay ne? Şu. 1 mole 1 mol X mi? Evet. O zaman 0,2'ye ne olur? 0,2 mol X olur. Adam 0,2 mol X'in kaç gram olduğunu sana söylemiş? 13 gram. Ne dersin? 0,2 molüm 13 gram ise 1 molüm kaç gram olur? Bakın canlarım 10 ile çarp 2'ye böl. 13 10 ile çarptım. 130 2'ye böldüm. Ne çıktı? 65 çıktı. Doğru cevabın Edirne seçeneği olur. Geldim 9. soruya. 9. sorudaki hikaye ne? Şu. Roket yakıtı olarak kullanılan hidrazin tepkimesine göre hidrojen peroksit ile yakılıyormuş çocuklar. Adam diyor ki bana 6,4 ton hidrazini yakmak için kaç ton hidrojen peroksit gereklidir? Önce tepkimeme bir bakayım, denk mi?
2 mol azot var. 2 mol azot var. Hidrojene bakıyorum. 4, 2 de 6. Ama burada kaç tane var? 2. Öyle bir katsayıyla çarpmalıyım ki oksijenim de ne olsun? 2 olsun. Oksijenlerimiz de denk olsun. O zaman ben burayı 2 ile çarpsam 4 hidrojen burada, 4 hidrojen burada, 8. Burayı kaçla çarpmak zorunda kalırım? 4. Oksijenler denk oldu mu? 2 kere 2 4, 4 kere 1 4. Oksijenler denk oldu. O zaman tepkimeye göre kural ne? Tepkimeye göre kural şu. Senin 1 mol hidrazinini yakmak için 2 mol hidrojen peroksit kullanırsın demektir. Şimdi bana verilen 6.4 ton hidrazin, öyle mi? Bana ne lazım? Bana mol lazım çocuklar. Benim 1 mol hidrazinim, yani N2H4'üm kaç gram canlarım? 14 çarpı 2 28, 4 daha 32 gram. Öyle mi? Peki bende 6.4 ton var. O da 6400 gram yapar mı? Yapar. Kaç mol hidrazin kullandım? 200 mol hidrazin kullandım. Doğru mu? Peki kural 1'e 2 değil mi? O zaman kaç mol hidrojen peroksit kullanırsın? 400 mol. Senin 1 molün hidrojen peroksitin 32-34 gram ise sende kaç mol var? 400 mol var. Kaç gram eder çocuklar? O da 13.600 gram eder. Bunu tona çevirirseniz 13.6 ton eder. Doğru cevabın Edirne. Bakın burada adam direkt mol vermiş. Adam direkt mol vermiş. Ne demiş? 0,4 mol alüminyum metallen. Yazdım hemen altına. 0,4 mol. Yeteri kadar oksijen gazı ile tepkimesinden kaç gram alüminyum oksit bileşiği oluşur? Canlarım 1'e 1 mi? O zaman 0,4'e ne olur? 0,4 mol olur. Peki adam benden ne istiyor? Kaç gram alüminyum oksit demiş. Ne diyeceksin? Hocam 1 mol alüminyum oksitim 1 mol alüminyum oksitim kaç gram? 27 çarpı 2 27 çarpı 2 artı 16 çarpı 3.
Doğru mu? Kaç gram eder benim 1 molüm? 54 artı 48 eder. 54 artı 48 yani 102 gram eder. Peki bende kaç mol var? 0.4 mol var. 0.4 molüm kaç gram eder çocuklar? O da 20.4 gram eder. Yani doğru cevabın C seçeneği olur. Geldim 11. soruya. 48 gram CH4 gazının yanması ile. Bakın bir daha söylüyorum. Bizim kimyasal tepkimelerde gramla, taneyle, litreyle bir işimiz yok. Hemen bunu mole çevireceğim. 1 mol CH4'üm 16 gram değil mi? Bana verdiği kaç gram? 48 gram. 3 ile çarpmış. O zaman kaç mol? 3 mol. Bulduğun molü tepkimene getir, yerine yaz. 3 mol. Şimdi katsayılara göre konuşalım çocuklar. 1 mol CH4'te 2 mol su oluşmadı mı? Evet. O zaman 3 mol CH4'te kaç mol su oluşacak? 6 mol su oluşacak. Ne yapacağım o zaman? Grama çevireceğim. Senin 1 mol suyun 18 gram değil miydi? 6 mol suyun kaç gram eder? 6 katı. O da ne yapar? 108 yapar. Doğru cevabın Adana. Diyor ki 0,4 mol CXHY bileşiği 2 mol gaz ile, oksijen gazı ile tam yandığında adamın dediğini yapalım bakalım ne olacak çocuklar. CX HY gazını oksijen gazı ile yaktım. Ne açığa çıkacak? Karbondioksit ve su açığa çıkacak çocuklar. Organik kimyada formül bulma problemlerini de böyle yapacaksınız. Şimdi bak. Verilenleri sadece altına yazıyorum. Yaptığım işlem sadece bu. Çocuklar 1.2 mol buradan, 1.6 mol da buradan. Ondalık sayıdan kurtulabilmek için hepsini 10'la çarpsam bak 4, 20, 12, 16. Burada bana 1 mol lazım çocuklar. 4 mol değil. O zaman hepsini 4'e bölsem 1 mol, 4'e böldüm 5, 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 4 mol. Şimdi bu katsayıları götür yerlerine yaz. Burada kaç mol kullanmışım? 5. Burada 3 mol oluşmuş. Burada kaç mol oluşmuş? 4 mol oluşmuş. Şimdi bak 3 karbonum var. O zaman ben X'i buldum. C3.
Yazdım. Kaç hidrojenim var? 8 tane hidrojenim var. O zaman Y'yi de buldum. C3H8 diye buldum. Yani 12. sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Çocuklar bir dahaki soru çözümünde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.